Sevgili Ezbileri Boz izleyicileri, Havas İstanbul Executive Creative Direktörü Volkan Dalkılıç'la birlikteyiz.
Merhabalar.
Merhaba, nasıl keyifler?
İyi, fena değil. Siz nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz, çok mersi. Bir Volkan Dalkılıç kimdir? En önce öyle başlayalım. Yani ne okudu, ajansta çalışmaya nasıl karar verdi, başka tecrübeleri var mı? Ve o tecrübelerle birlikte Havas yolculuğunun geldiği son noktadaki Volkan Dalkılıç kimdir?
Yani evet, biraz uzun bir yolculuk oldu galiba benimki. Reklamcılık sanırım benim beşinci mesleğim falan olabilir bu arada. <laughs> Yani bazı yerlerde gezdim dolaştım.
Çok enteresan. Süper. E, bu bence bizi izleyiciler için de enteresan bir şey olacak. Çünkü hep merak ediyor insanlar. Hep reklamcı mı başlıyor, başlıyor mu, başka yerden başlayıp reklamcı olma şansı var mı?
Evet. Tabii canım, yani sektörün bence zaten başka disiplinlerden beslenme şekli bu kadar dinamik olabilmesini sağlıyor gibi geliyor bana. Ben de aslında öğretmenlik eğitimi aldım. Yani Türkiye'deki son ekol olarak köy enstitülerinden bir tanesi olan bir okuldan mezunum. Onun öncesinde de çok eski, ta ortaokuldan beri ailemizde kendi paramızı kazanmak ve çalışmanın ne demek olduğunu anlamak gibi bir şeyi vardı.
Kültür var.
Böyle bir şey vardı. O yüzden de ben hani ne bileyim kapı kapı gezip tencere satıcılığı da yapmaya çalıştım.
Çok iyi. Ben de lisedeyken Rainbow satmıştım.
Öyle mi?
<laughs>
<laughs> İşte e, ne bileyim taşrada yaşıyorduk. Babam memurdu. Yevmiyeli tarlada çalışmaktan tutun çeşitli işlere kadar bir sürü şey yaptım. Sonra tabii eğitimim öğretmenlik olunca tekrardan İngiliz dili ve edebiyatı çalışmaları biraz daha yoğunlaştığım bir dil bilimi eğitimim oldu lisansta. Dil biliminin beni getirdiği, dil bilimi ve edebiyatın daha doğrusu beni getirdiği bir sonraki durak da yayıncılık oldu. Editörlük yaptım, çevirmenlik yaptım. Yüksek lisansımı e, edebi metinin ve onun çevirisi üzerine yaptım. Ve sonradan reklamcı oldum. Arada bir de öğretmenlik var kısaca falan. Yani öğretmenler odasına girmişliğim var, e, editörler masasına oturmuşluğum var derken
Bu öğretmenliğin büyük ihtimalle Türkiye'nin dinamizmini ve Türkiye kültürünün tanıma ve oradaki nabzı anlayıp reklamcılıkta ya da pazarlamada kullanma tarafında büyük faydası olmuştur diye düşünüyorum.
muhtemelen evet tabii aynen öyle. Bir de tabii yani diğer işlerle beraber biraz daha alaylı diye tabir edebileceğimiz ne derler durumun zaten bence güçlendiği şey de o. Yani sokaktan topladığını teoriyle birleştirebilmek, pratiğini bildiği şeyi zaten bir kültürle eşleştirebilmek bence gayet bizim de zamanda benim gibi bir sürü arkadaşım vardı. Ben girdiğim zamanlarda iki binlerin başı çoğunluk reklamcılıkla uzaktan yakından eğitimsel bir background'ı olmayan ama işleri görüp onları yapmak için ajanslara gelen insanlardı.
Evet.
Ben de öyleydim yani.
Sonra Havas.
Sonra Havas iki binlerin başında dediğim gibi Leo Burnett'te yolculuğum başladı. İlk beş seneden sonra Grey geldi. Grey'den sonra yüksek lisans ve askerlik aradan çıktı. Sonrasında dönüşte
Yüksek lisans bir hedef de mi? Yani ben şunu yapacağım o yüzden yüksek lisans yapayım mı yoksa çalışacağım biraz daha askere gitmeyeyim mi?
yani şey e, bir yok. E, şeyi dediğim gibi edebiyatla alakalı bir şey yapmayı her zaman seviyordum. Edebiyatı bırakıp reklamcılığa geçmiştim ama oradaki kapatmam gereken bir kapı olduğunu hissetmiştim. Ve editörlük üzerine yüksek lisansımı tamamladım. Bence zaten metin yazımında çok tabii çok işime yarayan bir şey oldu.
Kreatif tarafta bu acayip tabii.
Söylem çözümlemesinden tutun üslup analizine kadar çok faydasını gördüğüm bir çalışmaydı benim için de. Yüksek lisans sonrası bir MullenLowe deneyimim var. Orası çok fazla şey kattı bana. Çünkü uluslararası çalıştım.
Hı hı.
Kuzey Afrika, Orta Doğu ülkelerinin neredeyse tamamında hem senaryoları ve kampanyaları yönettim hem çekimlere dahil olduk. Ülkelere gitme şansımız oldu. Bizden daha başka e, ülkelerin insight'larını anlayabilme, onların odak gruplarına katılabilme şanslarımız oldu.
Ya tabii oradaki lokal insight'ı, yani oradaki lokal içgörüyü anlamadan bir şey yapmak imkansız yani.
Tabii. Kesinlikle. Yani yönetmenin, reklam yönetmenlerinin senaryoya yaklaşımından tutun, video editörlerinin montaj şeyine kadar, felsefesine kadar her şey e, toplumdan topluma ne kadar tabii çok değişiyor.
Kendine özgü değil mi? Evet.
Onu fark ediyorsunuz. Herkesin bir hikaye anlatma şekli ve herkesin bir hikaye dinleme tercihi var. Bunları fark edebiliyoruz.
Ülkeden ülkeye o hikaye dinleme şekli de çok farklı, farklılaşıyor yani.
Çok, çok. Aynı senaryoyu birkaç farklı ülkede odak gruba sokup bambaşka şey çıktığını biliyorum. O yüzden de ne bileyim hani ufak bazı vidaları gevşetip bazılarını sıkıştırarak ülkelere göre özelleştirilmiş senaryolar ve kampanyalar üretiyorduk. Gerçekten büyük bir deneyimdi. MullenLowe'dan sonra da tekrardan bir önceki ajansım olan Grey'e, tabii artık o zaman kırk bir yirmi dokuz olmuştu. kırk bir yirmi dokuz Grey'e girdim ve orada kreatif direktör oldum. Orada da çok güzel işler yaptık arkadaşlarla beraber ve işte iki yıldır Havas İstanbul, iki yıldır biraz daha geçiyor galiba. Havas İstanbul'dayım. Zaten burada C C O'muz Ergin çok e, yakın arkadaşımdı.
Yani esasında Covid öncesi <laughs>
Evet evet aynen öyle. <laughs> Covid'den bir buçuk ay önce falan galiba. Dediğim gibi C C O'muz Ergin çok eski ve çok iyi bir dostumdu ve tekrardan bir arada çalışmak fırsatı ikimizi de çok heyecanlandırmıştı. Heyecanlandığımız kadar varmış diye geçen iki seneye bakınca hala aynı şeyi hissediyorum yani. İyi ki o sürece de girmişim ve devam etmişim.
direkt böyle daha farklı bir yerden devam edeceğiz. Çünkü bu kadar global tecrübe, bu kadar farklı ajans tecrübesi. Son iki sene içerisinde pandemi döneminde göz önünde bulundurduğumuzda en böyle ezber bozan farklı, yani Türkiye olabilir, global olabilir, Havas'ın kendi işleri olabilir. İşler diye düşündüğünüzde kreatif anlamda neler var ve neden sizce hani bu böyle biraz daha farklı ve etkileyici?
Ya şimdi pandemi döneminden bahsediyorsak pandemi dönemi biraz şey gibi oldu. Sanırım biz ara ara çeşitli bölgesel, sektörel sorunlarla uğraşıyorduk ama ara ara değil, bu bizim mesaimizdi ama ilk defa herkes global olarak tek bir dertle başa çıkmaya çalıştı.
Evet, evet.
Ve her ülke kendi çabasıyla bunun üstesinden gelmeye çalıştı. Ve tabii şey gibi düşünün. Yıllardır kullandığınız ekipmanlardan mahrum olduğunuz bir savaş bu. Karşımızdaki şey bizi evlere kilitledi, setleri kapattı ve bizim en büyük tool'larımızı elimizden aldı aslında.
Evet, esasında çok büyük farklılaştırma gereken bir dönem yani.
Sosyalliği Tabii tabii. Yani İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yaşanan en travmatik olaylardan bir tanesini yaşıyoruz global olarak.
Evet.
Ve buna reklamcılıkta sorunları çözmekte kullandığımız aletlerin çoğunu kullanamadan girdik. Bu biraz şey gibi, düelloya davet edildik ama gözümüzü bağlamamızı şart koydular gibi bir şey oldu.
Hı hı.
O yüzden ben bu arada çıkan işlerden o kadar takdir ettiklerim oldu ki hem sektör hem de sektörün insan havuzuna olan güvenim bir pekişti diyebilirim.
Aynen.
Yani diğer ajansların işleri de bizim işlerimiz de bravo be, insanlar bu şeyde, bu timeline'da, bu olan, bu psikolojide, bu olanaksızlıklara rağmen neler çıkarmışlar, ne kadar güzel kreatif çözümler bulmuşlar dediğim bir sürü iş oldu hakikaten.
Bu psikolojiyle
Ama bence en büyük challenge'ımız şeydi, dediğim gibi ışıkları kapatırsak on ikiden hedefi vurabilir misin gibi bir durumdaydık ve galiba çoğu sektör bunu başardı diye düşünüyorum. Bence bundan sonra da bizi Covid'in şeyleri bekliyor. Yani pandeminin önce orta vadeli sonra uzun vadeli sonuçlarına göre bir şeyler yapmaya çalışacağız gibi geliyor bana. Nasıl ilk başlarda herkes evde kalmaktan bahsediyordu.
Evet.
Sonra spor yapmaktan, sonra ekmek yapmaktan, sonra işte <laughs> evet başka bir şeyden bahsediyorduk.
Herkes aşçı oldu bir anda. Evet.
Şimdi de galiba yani post pandemi aşılı dünya şeyinde de bize başka sorunlar bekliyor gibi geliyor. En azından bir öyle bir evreye gireceğiz galiba yani.
Yani evet, yani şey olarak baktığımız zaman hani e, en önemli şeylerden bir tanesi işte takım olabilmek, işte şey olabilmek, ait hissetmek, bağlılık falan, bu tip konularda insanlar evden çalışmaktan çok mutlular ama sadece ajans dünyası için değil, her yer için geçerli bu.
Değil mi?
Birbirini görmeyen insanlar var yani çalışırken sekiz aydır dokuz aydır birlikte çalışmışlar, kameraları kapalı çalışmışlar, yani tanımıyoruz birbirimizi diye söylemler duyuyorum ben.
Evet.
Çok bazen şaşırıyorum yani.
Bir de şey çok oluyor mesela, herkesi bir tabii portre ya da ne bileyim bir vesikalık kadrajında görüyoruz en fazla. Her, yani açmıyorsa zaten görmüyoruz ayrı ama bir vesikalık kadrajında gördüğümüz bir insanla aylardan sonra tanıştığımızda <laughs> evet.
Evet, benim çok uzun boylu diye düşündüğüm, bazen bir yere geliyorum, aa ben de aynı boyda kısaymış, ben de Allah Allah diyorum, nasıl oluyor bu falan.
Ben de öyle bir ajanstaki iki arkadaşı, birisini uzun boylu birisini kısa boylu sanıyordum. Tam tersi çıktılar ve bir süre alışamadım bu fikre.
Tam ters çıktılar diye. <laughs>
Kafamda onları koyduğum yerden çıkartmaktan zorlandım.
Tabii çünkü sekiz ay dokuz ay boyunca beyin onu öyle şartlandırmış yani.
<laughs> Aynen öyle.
Peki e, spesifik iş olarak örnek vermek gerekirse hani bu işlerden.
Yani son bir seneyi alalım isterseniz mesela.
Tamam, olur.
iki bin yirmi bir çünkü bir silkelenme dönemi şeydi.
Buyurun.
Şimdi biz yerli işlerden bahsedecek olursam başta.
Hı hı.
Ben sektörümüzle gerçekten gurur duyacağımız bir iki sene geçti galiba pandemiyle beraber. Ama son zamanlarda son bir seneye baktığımda aklımda kalan en tazesinden başlayayım. Artı bir projesi Efes Pilsen'in Kardeş Masalar fikri çok iyi bir fikirdi.
Evet.
Yani oradaki mağduriyetleri, yani yangın olan yerlerdeki mağduriyeti biraz olsun hafifletmek için buradaki anlaşmalı mekanlarında bir masanın hesabını şeylere, ma- mağduriyet sahiplerine bağışlamak çok iyi fikirdi. Sonra geçen sene
O artı bir tabii bir yandan bir de bir, bir üretim şekli esasında teknolojisi.
aynen öyle. Çok beğendim gerçekten.
Evet.
Arkadaşlara da defaten ilettim yani tebriklerimi.
E çünkü o bir de yasaklı, yasaklı demeyeyim yani reklam olmayan bir yer olduğu için biraz daha dark, e, dark marketing yapman, o çok cuk oturan bir dark marketing.
Evet. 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 Dark Marketing'in tam aynen. Evet. Textbook Dark Marketing de çok başarılı yani bence. Sonra yine benzer şeylerde hani nasıl diyeyim biraz daha dış çeperlerde olan, çemberin dışında olan bir işte Levent'teki dev İstanbul Sözleşmesi işidir.
Hmm. Evet.
Çok güzel bir çözümdü ve çok çarpıcı bir çözümdü. Onların gündemi de zamanlaması da çok iyiydi ve gündemin içinde insanların bir araya gelip yapmaya çalıştıklarına gerçekten çok iyi bir katkıda bulundu diye düşünüyorum.
Gündemi de çok iyi yakalayan bir şey. Evet.
Yine çok yakın işler. Maksimum Kart'ın Zeki Müren kampanyası gerçekten şimdi böyle nasıl diyeyim, eski zamanlardaki gibi dört başı mamur güzel bir relansman kampanyası gibi karakteriyle, e, hikayesiyle beraber güzel bir uzun yolculuk başlatmış başlamış gibi hissettiriyor.
Hı hı.
O e, aklımda kalanlardan.
Ya devamı gelecektir onun mutlaka.
Evet evet kesinlikle. Ee, yine taze Elidor'un Ebrar'la yaptığı iş çok güzel bir işti.
Kesinlikle.
Birinci cümlesinden sorulması gereken soruyla başlayıp bütün cevapları peşinden vermesi çok tatlı bir hikaye şeyiydi, anlatımıydı.
Evet.
Aklıma gelenler bunlar herhalde son zamanlarda.
Çok iyi. Yani gayet gayet hani fark yaratan, ezber bozan e, işler baktığımızda.
Evet.
Bunları peki özünde bunları çıkartabilmek için ne gerekiyor yani? Cesaret mi? Gündemi iyi takip etmek mi? Müşteri ajans uyumu mu? Beklentileri iyi anlamak mı?
Aslında bahsettiğinizin hepsinden oluşmuş bir harman var. Ama her zaman söylediğimiz bir şey var. Markalar ne kadar cesur olabiliyorsa kreatif ekipleri o kadar, onlara o kadar ilham verebiliyor. Ebrar zaten kendiliğinden çok yükselmiş bir karakterdi ama Cuk üstüne oturan bir şeyle beraber, hikayeyle beraber.
Zamanlama söylem olarak da yani. Evet.
Aynen öyle. Karakterinin de üstüne, popülerliklerinin üstüne, yani popülerliğinin de üstüne çok güzel oturan bir fikirle e, buluşturmuşlar.
Evet.
Tabii ki cesaret bunun şeylerinden bir tanesi. Önde gelen etmenlerinden bir tanesi diye düşünüyorum. Ama markanın ajansı güveni de buradan belli oluyor.
Kesinlikle.
Onlar da karşılığını aldılar zaten. Yani çoğunlukla şeyi iki karşılıklı insanların, yani marka ile ajansın birbirine bu krediyi verebildiği, bu alanı verebildiği hiçbir yerden ben evet olumsuz bir şey çıktığını ya da beklenmedik bir şey olduğunu falan hiç görmedim yani.
Fark yaratmayan bir iş çıkmıyor yani.
O arkadaşlık her zaman her şeyden daha önemli oluyor bence.
O noktaya gelebilmesi için zaman mı geçiyor yoksa hani zaman mı gerekiyor yani bir marka bir ajans ilişkisine, yoksa
Yo, her zaman zaman olmayabiliyor ya. Yani karşılıklı birbirimizi iyi decode edersek tam olarak kim neyi demek istiyor herkes anladığı zaman aslında ajansın bazı tercihlerinin sebeplerini, markanın bazı tercihlerinin sebeplerini karşılıklı insanlar içten bir şekilde görebiliyorsa zamana da ihtiyacımız olmuyor. Çünkü şeyde çok yaşamışlığımız var. Sizin de vardır muhtemelen. Aynı masaya ilk defa oturmuşuz ama beşinci cümleden itibaren bazı yerlerin şak şak şak.
on senedir arkadaş gibiyiz yani.
Evet, her yerin birbirine oturduğunu ve bazı yerlerin kilitlendiğini, kapandığını falan hissediyorsunuz.
Evet.
O ilişkilerde genellikle kimse kimsenin içtenliğinden şüphe etmiyorsa mutlaka cesaret de, güvenle beraber cesaret de illaki geliyor yani.
Fikirleri yakalayabilmek için trendleri demeyeyim de ortamı da iyi dinlemek lazım o zaman yani.
Tabii, tabii.
Gündemi iyi dinlemek lazım yani. Yani biraz halkın içinde olmak, sahada olmak. Demin hani bu kreatifliği getirirken ki hani insanların içinden gelme kısmı da ama şu anda bir de
Ha evet. Bu soruyu biraz şimdi şeye alacağım. Tüketici insight'ı mı?
E, insight, içgörü yani. İçgörüyü iyi yakalamak yani.
Ha tamam.
İçgörüyü iyi yakalamak için
Evet, şimdi mesela genellikle son zamanlarda, son zamanlardan kastım da şey, sosyal medyanın yükselmesinden bahsediyorum tabii ki.
evet, tabii orada geliyor bilgiler zaten adam.
Geliyor bilgiler ama şöyle bir bence bir yanıltıcı tarafı var. Yani e, platformların bize e, tırnak içerisinde trend olarak sundukları şeyler aslında bir kalabalıktan ibaret. Kalabalığın ne kadar organik olup olmadığı da çok önemli.
Soru işareti bazen evet.
Ve çoğunlukla da soru işareti. Bunların hacklenebilir kalabalıklar olduğu ortaya çıktığından beri onların da çok fazla bir kıymeti yok bence. Organik katılım özellikle tespit edilmiyorsa tabii ki. O yüzden de evet dediğiniz gibi mutlaka bir temas gerekiyor. Mutlaka sizin önünüze platformların koyduğunun arkasına görebilmek gerekiyor. Bununla alakalı çok fazla yere temas etmek gerekiyor ama her brief'in ve her objektifin tabii ki bir sürü farklı gereksinimi var. Ne bileyim bazen işin başladığı ve bittiği yer brief belgesinin ta kendisi de olabiliyor.
İşin başladığı yer masa başı, işin bittiği yer çayırın ortası da olabiliyor. O yüzden beslenmek gerekiyor da.
Ajanstan da çıkabiliyoruz aslında bu. Yani, yani illa biri müşteriden gelmesi şart, şart değil yani.
Tabii canım, tabii ki çıkıyor. Tabii ki çıkıyor. Bir beslenme ortamına ihtiyacımız var. Gerekli besinleri alabiliyor muyuz? O yüzden masanın ortasında da konuşsak bu fikri, orada da çıkarsak yani. Bu masada bizi besleyen bir şey olması gerekiyor.
Ee, bizim Blap'la zamanında öyle bir hatıramız var. Bir gün ödül töreninin bir tanesindeyiz. Victor'la şey de orada masadalar, Blap ekibi. Ben de işte konuşuyoruz anneler günü, babalar günü falan. Biz işte o zamanlar anneler günü'nde satmıyoruz, sevgililer günü'nde satmıyoruz kampanyaları falan yapıyoruz.
Hmm. Hmm.
Dedim ki ya dedim böyle bir film olsa keşke, hani babalar gününün şeyini anlatsa yani. Babalar da anneler gibi esasında önemli ve aranmayan bir babalar grubu var falan. Böyle bir aranmayan babalar fikrinden yola çıksak diye.
İşte.
Orada bir sonra bizim o tam Venüs telefon lansmanına denk geldi. Onlar da aldılar onu. Bu telefonu biz aranmayan babalar aransın diye yaptık diye bir kampanya çevirdiler.
Hmm. Heh.
Tamamen o gün sohbet ortamında bahsettiğinizde çok sıcak bir örnek olduğu için verdim.
<laughs> Aynen öyle.
Böyle çıktı o fikir yani.
Aynen öyle. Yani evet, masada kıvılcım almamızı sağlayacak, beslenmemizi sağlayacak deminki şeyden devam edersem illa bir şey olması gerekiyor. O, o masayı dışarıya da götürsek, sahaya da götürsek, plazada da bıraksak, eve de taşısak o masa üretmeye devam edebiliyor. Üstünde besin olduktan sonra yani.
Evet, yani o yüzden hani aynı ofiste olmak şart değil her zaman ya da aynı toplantıda önemli olan o irtibatı ve ilişkiyi kuvvetlendirip birbirinden beslenmeye devam etmek yani.
Değil. Değil. Kesinlikle. Aynen öyle. Yani yaratıcılıkla alakalı benim en, en sevdiğim tanım, zamanda Leo Burnett'in yaptığı tanım aslında. Yaratıcılık bildiğimiz iki şey arasında bilmediğimiz bir ilişki kurmaktır diyor.
<laughs> Çok iyiymiş.
Mükemmel. Yani bunun burada olduğunu biliyorum, bunun da burada olduğunu biliyorum ama aralarında böyle bir ilişki kurmayı, evet, orası kreativite oluyor.
Evet, çok iyiymiş. Evet. Bağlantıyı nasıl kuracağım? Evet.
O yüzden de iki noktanın arasındaki gidişimizi gerçekten arkadaşlarla konuşa konuşa, bazen hiç konuşmadan bu arada yapıyoruz ama birisinin bize A'yı ve B'yi vermesi gerekiyor ki onun arasındaki yolu düşünebilelim.
Evet. Şimdi yeni bizi izleyenler için hem böyle e, pazarlama dünyasından kişiler izliyorlar, işte ajans çalışanları izliyor ve okuldaki çocuklar da izliyor. En çok da onlar izliyor. Ajans kariyerlerine ya da işte pazarlama, reklam, iletişim kariyerlerine karar verirken ne gibi özellikler olması lazım kendilerinde, bir de geleceğe yönelik nelere daha fazla önem vermeleri lazım.
Sorunuz bitmeden hemen kafamda dev bir şekilde merak kavramı canlandı. Merak etmek bence çok kıymetli bir şey ve insanın bu kadar ilerlemesinin arkasındaki en büyük dürtülerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum.
Tabii ben de kesinlikle eminim. Yani kesinlikle inanıyorum. Bütün teknolojik gelişmelerin, yeniliklerin temelinde meraklı olmak var.
Kesinlikle.
Merak olmasa e, olduğumuz yerde kalırdık yani.
Evet. Evet. Yani şimdi bazen arkadaşlarda şey görebiliyorum. Özellikle de yeni geldikleri zamanlarda merak ettikleri şeyleri sormakta da çekinebiliyorlar. Ya da onlara verilen kadarıyla da yetinme, yetinip gerisini sormayabiliyorlar.
Evet, bizde şey var gerçekten. Bizim jenerasyonda da vardı bu. Bilmediğini ya da anlamadığını sormamak da var. Bir de işte olduğu gibi kabul etmek oraya bağlanıyor zaten.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle.
Ama şeyi de merak etmiyoruz yani. Mesela bir yere gittik, restoran. O restoranın sahibi hangi fikirle o restoranı kurmuş? Niye menüde bu yemekler var?
Evet.
Gibi basit şeyleri de yani.
Kesinlikle. Yani ne bileyim ben herhalde artık bir yerden sonra da mesleki refleks haline geldi ama elime geçirdiğim her ambalajın bütün detaylarını okuyorum. Ambalaj üreticisinin adresine kadar yani. Ve bu bana bir sürü bir şey anlatıyor.
Evet.
Aldığım tek bir ürünle alakalı o kadar fazla şey anlatıyor ki onun ekosistemi geldiği yerler bana kadar gel, bütün yollarını gör, yani düşünüyorum kafamda mesela.
Hikayesini anlatıyor esasında. Evet.
Bu insanın kafasını açan şeylerden bir tane, en azından benim kafamı açan şeylerden bir tanesi ama çok insanların çok fazla sevdikleri ve çok hayatlarında olan şeyleri bile merak etmediklerini gördüğüm zaman üzülüyorum açıkçası.
Hı hı.
Ya da bize sormaktan çekindiklerini gördüğüm zaman da üzülüyorum. Çünkü o yüzden de aslına bakarsanız bütün arkadaşlarımıza şeyi mutlaka söylüyoruz. Kreatif iş yapıyorsanız asla kendinizi eksik bir şey söylüyor, yanlış bir şey söylüyor, olmayacak bir şey söylüyor, komik bir şey söylüyor gibi düşünmemeniz gerekiyor. Burası asla ve asla saçmalamaktan kork korkulmaması gereken bir yer olması lazım. Ne kadar çok ve ne kadar değişik şeyi atabiliyorsak ortaya, o kadar farklı olasılıklar canlanıyor gözümüzde yani.
Hı hı.
Bu da şeyi destekliyor. Daha fazla ne yapabilirim dürtüsünü de destekliyor. Fikirlerin hiçbir psikolojik bariyere takılmadan olduğu bütün şey en çıplak haliyle masanın üstüne gelmesini de destekliyor. Buradaki tabii ki insanın içinden her çıkan fikrin tam olduğunu söylemeyiz ama masa zaten o yüzden kurulmuş durumda. Yani aslında hem işle alakalı merak, hem aklındaki fikrin başkasının önüne attığında ne hale geleceğini merak, hem de kendisinden önce yapılmış işlerin arkasındaki matematiği merak etmek bence işimizde çok önemli bir şey. Saçmalamaktan korkmayan insanlar sayesinde acayip elindeki işimizi yapabiliyoruz. Bir insan ne kadar kendi içine dönük ve söylersem şimdi bana öyle mi derler, böyle mi derler diye düşünürse o kadar geride kalıyor.
Evet.
Ve onu da içeriye almak için başka bir şey geçirmek gerekiyor. Başka bir e, efor gerekiyor tabii ki.
Efor gerekiyor.
O yüzden ben arkadaşlara hem şimdiye kadarki işleri hem kendi şeylerini, içlerini merak ederek şöyle bir dolaşmalarını tavsiye ediyorum. Bence en büyük şeylerden bir tanesi bu.
Neden, niçin, nasılı her işte sorgulamak lazım yani.
Evet. Evet, aynen öyle. Aynen öyle.
En aklında kalmış olan ve çok sevdiğin hani e, işler olarak
Hı. Ya yıllar geçse de e, evet yani hala e, izlediğimde sonuna kadar izlediğim, izlettiren ve gerçekten iz bırakan şeyler, işler var tabii ki.
unutulmayacak yani.
En başta aklıma şey geliyor. Volkswagen'in e, zamanında bir Night Driving diye bir filmi vardı. Film iki bin yedi iki bin altı falan civarı bir yerlerde çekilmiş olabilir ama filmin e, üzerinde başından sonuna kadar dış ses var. Ama yani hatırladığım kadarıyla çok eski bir şiirden alınmış bir bölüm ve arabanın özelliklerini değil, e, Volkswagen'in R T B'lerini değil, sadece araba kullanmak için gece sokağa çıkıp şehri seyrederek araba kullanma keyfinin anlatıldığı bir reklamdı.
Ya esasında araba kullanmanın, gece araba kullanmanın keyfini anlatıyor.
Mükemmel.
Ama bir yandan da sana arabanın özelliklerini de geçiriyor arabayı gösterirken.
Aynen öyle. Yo, ya tabii ki görüyorsun ama şunu geçiriyor. Biz araba kullanmayı seviyoruz.
Yes. Evet.
Ve o film bittikten sonra şeyi düşünüyorsunuz. Gerçekten bu kadar bu işi seven insanlar yapıyor galiba bunu diye düşünüyorsunuz ve markayı başka bir yere koyuyorsunuz.
Evet, yani evet, arabayı severek yapan insanların arabasını kullanmak isterim diye bakıyorsun yani.
Evet, evet. Sonra Stella Artois birasının bir şey filmi vardı. Kışın Kaya, patenle kayan rahiplerin olduğu bir film vardı.
Çok iyi bilmiyormuş bu.
Ice Skating Priests falan denilse muhtemelen aratacak arkadaşlara söylüyorum. Bulabilirler yani.
Bulabilirler.
O da mükemmel, yani reklamcılığın sanatla kesiştiği o gri noktada duran inanılmaz bir filmdir. Hakeza şeyin bendeki yeri çok büyük. Nintendo'nun Who Are You diye bir filmi vardı.
Hmm, biliyorum ben onu. Evet.
Bir lansman filmiydi. Yani müzik e, ve bir magical realism diyebileceğim ilginç bir tattaydı yani o filmde.
Evet, evet.
Onu e, geçenlerde bir iş için tekrardan açtım. İki küsür dakikalık bir film olmasına rağmen insanları iki buçuk dakika beklettim yani. Çünkü sonuna kadar izlemek istiyorum. <laughs> Yıllar öncesinden beri yani içimde hala öyle film yani.
Tabii, tabii.
Akıyor sonuna kadar gidiyor yani.
Ya benim Nintendo markasına ısınmamın sebebidir o.
<laughs> Çok güzel filmdi. Bir de galiba şey var. God Made the Farmer ve Tanrı çiftçiyi yarattı.
Onu bilmiyorum. Yok. Hmm.
Dodge S U V'lerin bir şeyiydi, işiydi.
Kamyonet pick-up'larının mı yoksa?
Evet, pick-up'ların işiydi ve bir Super Bowl şeyiydi, işiydi aslında. Ama stok görüntülerden ne yapılabilirin mükemmel bir cevabı. Onda da çok iyi bir e, metin var. İzlerken insan bir tiyatro oyununa şahitlik ediyor gibi bir şey. Bir hissiyata kapılıyor. God Made the Farmer da gerçekten hala e, metin konusunda da hikaye anlatımı konusunda da örnek verdiğim işlerden bir tanesi yıllar geçmesine rağmen.
Ya bu söylediklerinden şunu da çıkartıyorum esas da. Hatta Steve Jobs'ın da bununla ilgili e, Bill Gates'le de takıldığı bir şey var. İşte Apple'ın işletim sistemini Microsoft'u kopyaladı falan filan.
Hmm.
Bu ikisi arasında devamlı gidiyor geliyor. Kim kimi kopyaladı, ne oldu falan diye. O da diyor ki kopyalayıp kopyalamak önemli değildi diyor. Kimin daha iyi yaptığı <laughs> önemli diyor. <laughs>
Tabii tabii, doğru.
Yani şunu şuraya bağlayacağım. Yani esasında reklamcılıkta da başka işleri takip edip, izleyip, esinlenmek ve oradan ilham almak güzel bir şey yani.
Tabii. Yani sonuçta dediğiniz gibi insanoğlu iki buçuk kaç milenyum oldu? Bayağı bir zamandır aslında hikaye anlatımıyla uğraşıyor.
Evet. Yani mağarada başlamış, çizerek anlatmaya başlamış.
Başından beri de <laughs> aynen öyle. Başından beri de aslında bununla alakalı bir matematik belli bir yerlerde. Ama bu formülizasyon her şey kilitli ve her şey otomatik demek değil.
Evet.
İnsanın hikaye dinleme, hikayeyi idrak etme matematiğinin kilitli olduğu anlamına geliyor. Ama dinleyeceği hikayenin ne kadar farklı renklere bürüneceğini hala bilmiyoruz. Hala aynı zeminin üzerinde hikaye anlatmaya devam ediyoruz. Hala bize anlatılan yeni bir hikayeyle heyecanlanıyoruz. O yüzden şey hiç bitmeyecek de doğru yerden çıkmış ve insanların dinlemeyi isteyeceği yerlere, şeye, müsbet yerlere dayanan hikayenin izleyicisi asla bitmeyecek.
Hikaye anlatımı, evet. Ben bunu çocuğum olduktan sonra anladım. Her gece ben şey okuyorum kızıma, e, masal anlatıyorum. Ufakken masal anlatıyorum. Kitap okuyorum. Ve oradan başlıyor esasında insanların hikaye dinleme şeyi.
Tabii tabii. Kesinlikle.
Yani bu eskiden de daha farklı hikayeler dinliyormuş.
Kesinlikle.
Ateş başında dinliyorlarmış hikayeyi mesela.
Kesinlikle.
Şimdi biz yatakta okuyoruz falan filan. Yani esasında hep böyle bir insanlara ilham veren ve insanları birbirine yaklaştıran bir şeyi var.
Aynen öyle.
O yüzden de teknoloji onun için bir araç. Ama işin özü e, o insanın psikolojik, sosyolojik duygusunu doğru bir şekilde işleyebilmek yani.
Evet. Evet, şey arkadaşlara da arada söylediğim bir şey var mesela. Mecralarımız devamlı değişiyor ama hikayelerimiz değişmiyor. Yani Baştan taşlara yazmak, mecralar taşlardı yani.
Evet.
Sonrasında ne bileyim işte kağıt çıktı, üzerine yazabilmeye başladık.
Ya esasında müzedeki bir tablo bile bir hikaye baktığın zaman. Adam orada kendi gördüğü hikayesini anlatıyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Evet, ilk ilk logoları gemilerin yelkenlerinde işte ha bu demek ki korsan dediğimiz o şeyde ikonlarda bulduk.
Evet. Ay, arabaların bin dokuz yüz elli altmış müzelerdeki arabalara gidip bakıyorsun.
Ondan sonra
Her bir arabanın üstünde kendine özgü böyle bir figürler ekliyorlar. İşte Cadillac'ta, Corvette'de, eski şeyde ön yüzünde falan bir süslemeler var.
tabii. Evet.
Araba işte o boynuzları var, bir şeyleri var falan filan. Onun da bir karakteri var yani hepsinin.
Evet. Klan bayrakları gibi yani.
Evet.
Oraya değişiyor, buraya değişiyor. Yani bir, bir dijital ekran haline geliyor. O ekran tüplüden geçiyor, L C D'ye dönüyor. O ekran on altı dokuza evriliyor. Dikeye düşüyor. Ne bileyim direklere asılıyor, billboardlara, megaboardlara asılıyor, digiboardlara asılıyor.
Cebimize giriyor. <laughs>
Ama eninde sonunda bize bir tane kanvas veriliyor ve içine bir hikaye yazmamız isteniyor.
Evet.
O yüzden ben dünyanın teknolojik konuda inanılmaz hızlı ilerlemesinin bizim sadece mecralarımızı değiştireceğini düşünüyorum. Hikayelerimiz yine şey olacak. Dinlemeyi bildiğimiz hikayeler ve aynı e, insan için, evet aynen öyle.
İnsan için yapılıyor olacak yani.
Demin de söylediğimiz gibi yani içgörüsü kuvvetli, hikayesi gerçek, duygusu e, net hikayelerimiz olacak ama mecralarımız değişecek. Zaten hep böyle olmuş.
Evet. Volkan ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Umarım sizler de bizim kadar keyif alırsınız bunu izlerken.